Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Granny oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir hafta falan oldu video gelmeyeli. Oyun videoları bayağı izleniyor. Onun için oyun videosu çekiyorum arkadaşlar. Granny'yi biliyorsunuzdur herhalde. Bir tane korku oyunu, bir tane gördüğünüz nine geliyor bizi bir tane odaya kilitliyor. Biz de o odadan kaçmaya çalışıyoruz evden.
Bir, bir ses geldiği anda hemen sesi çok iyi duyar.
İşte öyle. Evet arkadaşlar, yanımda kuzenim Alperen var.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, başlayalım.
Fatih Eymen gelmedi bu arada.
Müziği kapatalım ya.
Müziği mi?
Zorluk normal.
Zor olmaz.
Continue.
Çok korkunç. Evet arkadaşlar, Fatih Eymen de geldi.
Hepinize merhaba. Girişi yaptınız mı? Ha, tamam.
Evet arkadaşlar, geliyor oyun.
Oyun başlar.
Day bir.
Gece bir.
Yani gün bir.
Efendim?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir odadayız.
Aha adam uyandı.
Vazoyu düşürelim.
Saklanıyoruz.
Yatağımız bura mı?
Evet, altına girebilir.
Vazoyu
Ömer Selim
Evet arkadaşlar, şuranın
düşürelim mi?
altına gir.
da altına girebiliyoruz.
Gelecek. Gelecek, gelecek.
Dur, vazoyu düşürelim. Aha, geliyor. Girelim. Evet, yatağın altına girdik. Gelecek vazonun sesini duyup. Gel hadi gel.
Aha, kapıyı açmaya çalışıyor.
Açamıyor kapıyı.
Kapıyı açsın. Kilitlemeyi unuttum manyak.
Arkadaşlar bazen bug da oluyor Granny'de.
Allah, tipe bak.
Kapılarda, kapıda sopası yapışıyor, kalıyor, çıkamıyor.
Ee, güzelmiş bak. Yani.
Salak.
<gasps>
Bismillah.
Beş gece dayanırsak
Geliyor. Bizi bu yatağın altından nasıl göremiyor ama?
Buraya bakacak. Göremiyor.
iyi bak aşağı.
Tuzak koydu.
Aa bak bir de yoktu tuzak koyma.
Vardı vardı koyuyordu. Zaten bu bir.
Nereye gidiyor?
Çıkalım mı?
İki yükle. Dede, dedeyle birlikte he, yakalamaya çalıştığını yüklemedim mi?
Allah'ım. Arkadaşlar çok korkunç.
O da diğer videoya yani. Arkadaşlar Crafting Bowling'e on beş like
Bu arada kameramızı
Tekrar düşürdüm. Geldi geldi. Gördü mü beni?
gördü.
Gördü mü?
İyi bak
Görmedi görmedi.
Gördü.
yatağın altına girecek.
Gördü.
Görmedi. Görse çıkartırdı beni.
Orada duruyor.
Arkadaşlar biraz korkunç.
Niye bakmıyorsun?
Psikolojim bozuluyor.
Gidiyor. Bak tipe bak.
Bu bakmıyor, eliyle gözlerini kapatıyor, siz göremiyorsunuz ama.
Bakın.
Kameramızı açalım mı arkadaşlar?
O...
Arkadaşlar bir sonraki videoda kameramızı açacağız.
Kameralı olacak.
Bizim korktuğumuzu korkmadığımızı görebileceksiniz.
Evet. Alperen, ben, e, Fatih Eymen, Ömer Selim.
Abi tuzağa bassana.
Üçümüzün
Hadi bir daha bir şey düşür.
Buradan ben
şeyini.
Hayır hayır.
nasıl geçeceğim?
Hayır hayır. Gelecek, buraya gelecek.
Bu sefer de dolaba gir. Hep yatağa girdin.
Nasıl geçeceğim?
Dolaba gir.
Aa, geldi geldi aranda.
Bismillah.
<laughs> Bakamadım korkudan.
Evet arkadaşlar hızlıca geldi.
Tipi gözüktü mü ki?
Şöyle ııı diye vurdu.
Evet.
Day iki.
Day birden geberdik.
Day ne demek?
Granny'e bu yakışır.
Day gün demek.
Hmm, gün iki.
Evet, uyandık.
Ay tamam.
Fazla
İkinci gün.
Aha.
Tuzak hala duruyor.
Beş günlük şeyimiz var. Hemen dolaba gireceksin abi.
Girme girme, o zaten gelecek, sesimizi duyuyor, orada olduğumuzu da biliyor.
Dur şunu düşürelim.
Belanı. Girme girme, gelecek.
Kapat. Evet, deliklerden görebiliyoruz.
Hı.
Gel bakayım.
Ben
Aha geldi bak.
açmasan ne?
Çirkin kadın.
tuzak kurdu yine. Ses geldi.
Yine tuzak gördüm.
Tıf diye.
Burada.
Bak.
Çirkin nine.
Kapıda tuzak var.
Neredesin? Benimle saklambaç mı oynuyorsun diyor.
Yaşlı karı.
<laughs> Yaşlı.
Ömer Selim.
Saat kaç?
Sağır ya bu kadın. İniyor aşağı. Sol tarafa gitsek mi acaba, bizi görür mü?
Bizim şu an büyük annemiz Granny olsaydı çok iyi duyardı arkadaşlar. O da rahmetli.
Ne? Büyük anne. Granny gerçekte yok.
Lan korkuyorum aşağı inmeye.
Geliyor mu? Ben de ya. Arkadaşlar bu arada siz de korkabilirsiniz.
Yok. Oynayınca korkuyorsun. Sanki yakalayacak diye.
Aynen.
Böyle aşağı insem mi? Ya gelir şimdi ya.
Arkadaşlar.
Eğile de biliyorsun abi.
Arkadaşlar.
Gelir şimdi daha aşağıda. Yuvarlan masa yuvarlan.
Dolabı açtığımızı gördü, şaşırdı.
Aha lan. Nasıl koşuyor bu? Kalbur değil miydi ya bu nine?
Bastonu niye
Lan!
Selamun aleyküm.
taşıyor bu?
Allah belanı.
Yüzümüze bak.
Kaçacaktım yandan ya. Ne ara tuttu bu beni?
Abi.
Tüfeği alayım da bir sıkayım buna.
Arkadaşlar galiba beşinci bölümde bizi şey yapıyor, kesiyor ya da yiyor.
Aynen arkadaşlar. Hapse mi ne atıyordu kulağım?
Hem kesiyor hem de yiyor hem de ki, bir, bir tane bir, bir yere kapatıyor.
Reklam çıktı ya.
Arkadaşlar size beşinci bölümü göstermek için beşinci bölüme geçeceğim.
He lan hep tuzağa.
Kendimi öldüreceğim. Aynen.
Hep tuzağa bak.
Hem tuzağa basınca nasıl oluyor acaba?
He.
Onu da denemiş oluruz. Burada tuzak var.
Tuzağa basınca bekliyor, sen, tutuluyorsun orada hemen.
Aynen.
Granny sesini duyuyor tuzağa basınca.
Bir bakalım.
Bari adam nasıl yürüyor?
Tuzağa bas. Hani tuzak değilmiş o kaç.
Geliyordu az daha. Geldi. Gördü, gördü mü?
Ya.
Ha yok yok yok.
Acaba he yatağın altına gir.
Bir gülüş attı ama.
Abi dur.
Ömer Selim.
Bize bir baksın abi, yatağın altına gir.
Eğilme yok mu lan?
Abi bize bir baksın, yatağın altına gir, acaba ne yapıyor?
Dur dur.
Masanın altında görünmez bir duvar var.
Eskiden masanın altına da giriliyordu sanki.
Ne?
Değil mi?
Abi bak devir onu. Ondan sonra gelsin.
Acaba eğilirken
Ömer
Görsün seni,
nasıl?
duyuyor.
öyle yatağın altına gir.
Nerede acaba? Aşağı mı indi ki sola doğru mu gitti? Ben sola doğru gideceğim.
Oraya gitti.
Kapının önünde bir yanda gizleniyormuş, çıkıyormuş direkt.
Kaç.
Geldi.
Aradan geliyor.
Aç lan, kilitliymiş. Ha, geliyor.
<laughs> Aradan geliyor.
Aç, geliyor.
Sandığa gir, sandığa gir, sandığa.
Ay bana alıyor.
Oha.
Kaçıncı gün? Dördüncü gün.
Beşinci gün.
Abi bir de onu görsün.
Yiyor bizi arkadaş.
Day dört.
Ana.
Tamam. Arkadaşlar şimdi beşe gidelim.
Abi ne yap biliyor musun?
Ne olacak acaba görelim.
Ses çıkar. Ses çıkar. Ondan sonra görsün, öyle yatağın altına gir.
Aa dur. Ha. Hani biz düştük ya, kanlar var yüzümüzde. Granny bizi alıp oraya götürmüş. Düştüğümüzü bulup. Oha geliyor.
Geliyor lan. Ah.
Geliyor.
Abi görsün, görsün öyle gir.
Dolaba değil, dolaba değil.
Görsün öyle gir.
Selamun aleyküm.
Kapı, kapı.
Aleykümselam.
Tamam arkadaşlar şimdi beşinci günde.
Tamam, tamam. Ne yapacağım? Oğlum ben bakmayacağım.
Kanlı kan.
Ben bakmayacağım.
beşinci günde acaba ne yapıyor bize?
Yok.
Yer mi, keser mi belli değil.
İçer mi?
Kadın cani yani. Gözleri de bembeyaz.
Ya çık
Day beş arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, reklam çıkmıştı, onu durdurduk.
Beş.
Ne yapıyor bize? Uyandık.
Ne oldu?
Bir şey olmadı, Allah Allah.
Hani la?
Yok, hatta T'ye bir şey yazıyordu.
Son günün ne diyor ne?
Galiba aynı.
He, bu sefer de kapıyı aç.
Selamun aleyküm abla.
Aleykümselam.
Ya korkma, bir şey yapmıyor salak.
Oğlum vurmadı ki, iki metreden vurdu bu.
Heh, bakalım.
Aynen.
Gün altı arkadaşlar. Acaba bize ne yapıyor? Ben unuttum. Bayağı önce görmüştüm de.
Aha.
Aha neredeyiz lan?
Aa oğlum değişik. Değişmiş.
Çökerttiğimiz yerdeyiz.
Değişmiş.
Ben bakmak istemiyorum.
Ha, hapishane var.
Değişmiş bura.
Ne oluyor lan? Neredeyim ben? Allah'ım.
Uy, Allah belanı.
Ne yapacak acaba lan bize?
Atlama diyor ne?
Buyur abla. Abla ne yapalım? Abla tokat attı.
Kafamıza vurdu.
Uy.
Ne yaptı?
Gözü kanlı kanlıydı.